Değerli öğrenciler merhaba. Şimdi e, töder sınavının e, T Y T kısmının geometri sorularını çözeceğiz. E, başlayalım. Şimdi e, ilk soruda bir tane e, ok ve yay verilmiş. Şekil birde verilen e, o e, yaya ok takılıp şekil ikide gibi on sekiz santim geri çekildiğinde yay lastiği ilk konuma göre on iki santim uzuyor. Buna göre A ve B bağlama noktaları arasındaki uzaklık kaçtır diyor. Şimdi burada e, on sekiz santim geri çekildiğinde diyor. Yani şurası on sekiz santim. Şu kısım on sekiz santim. Evet, yay lastiği ilk konuma göre on iki santim uzuyor diyor. Yani mesela bunu iki x kabul edersem ipin uzunluğunu, yayın uzunluğunu, o zaman e, şurası on iki santim uzarsa iki x artı on iki. Yani x artı altısı burada, x artı altısı burada. Pardon, yanlış yere yazdık. Şimdi bu iki x'ti, yani x x'ti. Şuralar x artı altı, x artı altı oldu. Yani toplam iki x artı on iki oldu. Başlangıçta iki x'ti, on iki birim artmış oldu. Şimdi burada dikkat ederseniz Pisagor bağıntısı var. on sekiz x, x artı altı üçgeni bildiğimiz üçgenlerden biri olabilir mi? üç, dört, beş üçgeni düşünebilirsiniz. Yani üçün altı katı, dördün altı katı, beşin altı katı e, olsa olur mu? dördün altı katı ne yapar? yirmi dört. yirmi dört altıda otuz sağlıyor. Ya da e, Pisagor'dan x artı altının karesi on sekizin karesi artı x'in karesi. Burayı açarsanız x kare artı on iki x artı otuz altı e, üç yüz yirmi dört artı x kare. Buradan x kareler giderse iki x'imiz e, yirmi dördü çıkartacağız. Şey otuz altıyı çıkartacağız. E, ne yaptı? yirmi dört, on iki, iki yüz seksen sekiz mi kalır? Evet, iki yüz seksen sekiz. iki, e, buradan iki x'imiz, e, x'imiz on iki x'imiz pardon iki yüz seksen sekiz ise buradan x'imiz ne yapar? yirmi dört yapar. Evet. Bizden A ile B arası nokta yani iki x istiyor. O da iki tane yirmi dört ne yapar? kırk sekiz olur. Evet, burada e, uzunlukları on üç ve on beş birim olan iki kalas üç birim genişliğindeki duvara iki tarafından şekildeki gibi dayandırılıyor. Kalasların A ve D köşeleri duvara eşit uzaklıkta. Duvara değen E ve F köşeleri arasındaki uzaklık beş birimdir. Buna göre A D uzunluğu nedir diyor. Yani şekilden zaten anlaşılıyor. Bakın şurada e, şöyle çizersem şurada bir dik üçgenimiz oluştu. Burası üç ise burası üçtür. Burası ne yapar? dörttür. Şimdi buraya A dersem burası A artı dört. Burası A olur. Şimdi buraya B dersem burası ne olur? B olur. Yani burada e, gördüğümüz gibi iki tane Pisagor var. A B on üç üçgeni, A artı dört B on beş üçgeni. Yani A'nın karesi artı B'nin karesi on üçün karesi, bir de A artı dördün karesi artı B'nin karesi eşittir on beşin karesi. Şurayı açıp da A kare B kare yerine on üçün karesi yüz altmış dokuzu koyduğumuzda buradan e, A'lı bir ifade kalır. sekiz A kalır. Oradan A'yı bulabiliriz. Zaten bizden A D istemiş. A D dediğimiz yer yani B iki B iki B artı üç istemiş. Oradan bulabiliriz. Ama burada e, isterseniz e, tahmin ederek de bulabiliriz. Pise, e, hipotenüs on üç olan hangi üçgenimiz var? beş, on iki, on üç. on beş olan hangisi var? E, dokuz, on iki, on beş var. Hipotenüsü on beş olan. Bu ikisinde ortak olanlar hangisi? on iki. Demek ki şuralar on iki olabilir. on iki olduğunda buraya ne kalır? beş kalır. beş, on iki, on üç. Burası beş olduğunda dokuz, on iki, on beş sağladı. Demek ki doğru almışız. Yani doğru üçgen sağladığına göre, ikisini de sağladığına göre. Demek ki B'miz on iki olduğu için on iki buradan, on iki buradan, yirmi dört, üç daha yirmi yedi olacak cevap. Evet, yukarıda e, üçgenler verilmiş. A C eşittir C E demiş. A C eşittir C E ise o zaman şu açıyla bu açı eşit. Yani A açısıyla B açısı eşit. Daha sonra D ve E eşitmiş. D açısıyla da E açısı eşitmiş. Şimdi şu üçgene bakarsak A ve D eşit. A ve E eşit. Yani nokta çizgi e, ve çizgi. Şey iki nokta bir çizgi yüz seksen. O zaman şurası noktalı açı olması lazım. iki nokta bir çizgi yüz seksen. Yani buradan A ile C'nin eşit olduğunu söyleyebiliriz. A ile C'nin eşit olduğunu ee, ve B'nin de eşit olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü üçü de noktalı açı. C, E, D ile de E zaten bize eşit verilmişti. Biz de A ile B'yi eşit bulmuştuk. Zaten şuradan var. Şimdi buradan bakarsak birincinin doğru olduğunu ve üçüncünün doğru olduğunu görebiliriz. bir ve üçün doğru olduğu C şıkkında var. Başka da yok. Yani demek ki iki de doğru. Ee, iki neden? A artı D demiş. B artı E'ye eşit. Şimdi A B'ye eşitti. O zaman A B'ye eşitse D de E'ye eşit olması lazım. Doğru mu? Evet doğru. Demek ki iki de doğru. Cevap C şıkkı olacak. Evet. yirmi metre uzunluğundaki bir çubuk P noktasında yere bağlanmıştır. Tamam. K noktası duvara değince P K çubuğun orta noktasından sarkıtılan bir metre yarıçaplı küre biçimindeki balon yere değiyor. Buna göre balonun L noktasına olan uzaklığı dört birim olduğuna göre. Şimdi şöyle diyelim. Şimdi ben duvar burada olmuş olsun. Şöyle. Yani yasladığımda duvar buraya gelmiş oldu. Yani aslında şöyle olmuş oldu. Şekil karışmasın diye çizmiyorum. Ee, şöyle. Şöyle de değmiş oldu çemberimiz. Yani aslında şöyle kaydırdığımı düşünün. Duvara değdiğini düşünün şu noktada. Ee, ve top da yere değmiş oldu balonumuz. Şimdi buradan e, bunun yarıçapı neydi? bir metre. Dolayısıyla e, burası neydi? dört metreydi. Yarıçapı mıydı bunun? bir metre yarıçaplı. Evet. bir, bir. Yani burası altı oldu. Bura orta nokta, bakın şurası. Burası da orta nokta olur. Dolayısıyla benzerlikten bir bölü ikiden bir bölü iki altıya on iki olur. Daha sonra bizden ne istemişti? P noktasının duvara uzaklığı, yani şurayı istiyor. Şimdi bu yirmi metre uzunluğundaydı. O zaman burası on yapar. Burası on yapar. on, altı, burası sekiz yapar. Burası sekiz yapar. Dolayısıyla sekiz, sekiz daha ne yapar? on altı yapar.
Evet, yüksekliği taban çapının dört katı olan dik silindir biçimindeki eş kavanozlar rafa şekil birdeki gibi dördü dikey, biri yatay olacak şekilde dizilmiş. Rafta on iki santim boşluk kalmış. Şekil ikide ise üçü dikey, ikisi yatay dikilmiş. Bir kavanozun hacmi nedir? Kavanozun hacmi silindir olduğu için nedir? Pi çarpı R kare çarpı H. Yani taban yarıçapıyla yüksekliği bulmamız gerekiyor. Şimdi burada şöyle yaparsak. Şimdi burası iki R. Yarıçapına R dersem iki R, iki R, iki R, iki R. Burası da yüksekliğimiz. Ee, o zaman sekiz tane R artı H'ımız e, artı on ikimiz burası oluyor. Taban ne demiş? Yüksekliği taban çapının dört katıymış. O zaman aslında ben şurada yüksekliğe ne diyebilirim? Taban çapının çapı iki R olduğu için dört katı ne yapar? sekiz R. Dolayısıyla e, şurayı sileyim tekrar. Yani iki, dört, altı, sekiz, sekiz de burada on altı R artı on ikimiz şu uzunluğa eşit. Rafın uzunluğuna eşit. Aynı şekilde bakın şurasını yine alırsam şurası iki R, iki R, iki R, burası sekiz R, burası sekiz R. Yani sekiz, on altı, altı da burada var, yirmi iki. yirmi iki R ile aslında on altı R artı on ikimiz birbirine eşit. X de rafın uzunluğuna eşit. Buradan altı R'miz on ikiden R'miz iki olur. H'ımız da sekiz R idi. sekiz çarpı ikiden on altı olur. Şimdi şu iki değeri hacim formülünde yerine yazacağız. Yani pi çarpı R'miz ikinin karesi, yükseklik on altı, o da altmış dört pi olacak. Şimdi dik koordinat düzleminin birinci bölgesinde verilen A B C dikdörtgeni x ekseni üzerinde ok yönünde döndürülerek y eksenine doğru taşınıyor. A noktası yirmi bir, B nok- C noktası yirmi altı on. Y ekseninde ilk değdiği noktanın koordinatları hangisidir demiş. Şimdi bu döndü, şöyle geldi. Sonra A noktası geldi yukarı doğru şöyle. Sonra A noktası tekrar buraya gelirken şuradaki e, D noktası da ne yaptı? Eksene değmiş oldu. Yani şöyle.
Şimdi bunu döndürüyoruz tekrar. Şöyle geldi. Şöyle. Şimdi bakın. Şöyle. Şu nokta döndü. Tekrardan yukarı geldi. Yani şöyle oldu. Yine şöyle diyelim. Bakın ayağa kalktı. Bu şöyle döndü. Ayağa kalktı. Tekrardan döndü. Şöyle. Şuraya geldi. Burası çok önemli. Çünkü dikdörtgeni şunun tam hizasında çizerseniz yanlış olur. Şöyle diyelim. Evet, şimdi yerine yazalım. A noktamız yirmi bir. Şurası yirmi bir. Yani şuradan şuraya kadar yirmi bir. Burası yirmi bir. C noktası yirmi altıya on. Yani Y'si onmuş. Şurası yirmi altıymış. yirmi bir. O zaman buraya beş kalır. E, yüksekliği on. O zaman burası on. Şurası e, düz durmuştu. Bakın şöyle. Eski hali. Eski halini çizmeye gerek var mı bilmiyorum ama yine çizelim istiyorsanız. Şöyle. Yani e, şöyle. Dik geldi. Sonra tekrardan düşmüş oldu. Şurası o zaman kaç olacak? beş. E, on beş, yirmi bir olması için altı. Şu ondu şurası uzun kenarı. on altı burası sekiz. üç, dört, beş üçgeninin iki katı. Şimdi bizden y eksenine ilk değdiği noktanın koordinatlarını istiyor. Yani şu noktanın koordinatları, o da nedir? Y'si sekizdir, x'i sıfırdır. Dolayısıyla sıfıra sekiz diyeceğiz. Evet, yukarıda şekilde bir G S M firmasına ait baz istasyonunun yaydığı dalgalar gösterilmiş. Buna göre diyor A merkezi daire dilimlerin her birinin yarıçapı bir öncekini daire dilimin yarıçapının iki katıdır. Ee, baz istasyonunun yaydığı sinyaller, evet. Şimdi burada dikkat ediyseniz oran, yani şunun yarıçapına ben bir dersem bu iki katı olacak. Yani burası da bir olacak. Şu yay e, şuranın bir önceki yayın iki katı olacak. Yani burası iki olacak.
Şu yay e, bir önceki yayın iki katı olacak. Yani dört, burası dört olacak. Dolayısıyla şu yayda şu şunun iki katı olacak. Yani altı, sekiz. Burası sekiz birim olacak. Şimdi burada e, bir şeyi hatırlatmakta fayda var. Kuralı. Şimdi bu tip sorularda böyle merkezler ortaksa buradaki alanlar şurası A ise burası üç A'dır. Burası beş A'dır. Burası yedi A'dır. Yani tek sayılar halinde gider. Neden? Çünkü benzerlik oranı şu ikisinde bir bölü ikidir. bir bölü ikidir K'sı. Karesi ne yapar? bir bölü dörttür. Yani bu A ise bu dört A olur. Bura A ise dört A olması için aşağıya üç A kalır. Böyle tek sayılar halinde gidiyor. Yani bu kural benzerlikte veriliyor. Şimdi buradan A dört ile A beş, A dört ile A beş, yani şöyle diyebiliriz. E, A birimiz e, A ise A ikimiz ne olur? üç A. Şurası. Daha sonra yani dikkat ettiyseniz bu öndekinin kaç katı? üç katı. O zaman A üç ne olacak? Şu öndekinin e, üç katı olacak. Yani eşit olduğu için bak burası iki birim, iki birim olduğu için o zaman ne olur? A üçümüz A üçümüz e, öndeki dört A'dır. O zaman on iki A yapar. E, A dördümüz bu sefer A dördümüz yine eşit olduğu için dörde dört. Öndekinin iki, e, üç katı olacak. Yani şu üçünün toplamı ne yapar? on beş, on altı, üç katı kırk sekiz A. A beşimiz de yine burası orta nokta sekize sekiz olduğu için bu sefer öndeki ne yapar? kırk sekiz, on iki, altmış, altmış dört, altmış dördün üç katı yüz doksan iki yapar. Şimdi burada yerine yazalım. kırk sekizde yüz doksan ikiyi toplayacağım. A'lar gidiyor zaten. Yani A'yı yanına da yazabilirsiniz. Şu üçünün toplamı da on beş, on altı A. Yani şuralarda A var. Burayı toplarsam ne yapar? iki yüz kırk bölü on altı. Evet, sekize bölsem otuz, sekize böldüm iki. Yani cevap on beş olacak.
Evet, yukarıdaki şekil ibresi ağırlıklı orantılı olarak saatin dönme yönünde, yani saatin dönme yönü şöyle. Baskülün katılarını göstermektedir. seksen kilogramlık bir ağırlık tartıldığında ibre sıfır dereceden itibaren kaç derece döner? Şimdi bu yüz on kiloda ne kadar dönmüş? Şimdi bakın şurası otuz. Şuradan başladı. Şuraya kadar geldi. Yani yüz on kilogramda üç yüz otuz derece döndü. Ee, seksen kilogramda x derece döner. Oran orantıdan. Bu bunun kaç katı? üç katı. Dolayısıyla x'imiz iki yüz kırk derece. Evet, bir katlama sorusu. Katlama sorularında ne yapıyorduk? Tekrar eski haline geliyorduk. Katlamayı tekrar açarsam şu şekilde. Yani şurası doksan, burası doksan. Bakın şu şuraya gelmiş oldu. Şu kenar şu kenara gelmiş oldu. Şu kenar şuraya gelmiş oldu. Burası açıortay, burası açıortay oluyor. Şimdi D E'miz kök ikiymiş. Burası kök iki, şurası kırk beş derece, burası kırk beş derece. Dolayısıyla kök iki ise bir bir olur. Ee, daha sonra bura bir ise burası birdir. O zaman burası kök iki artı bir, burası kök iki artı birdir. Burası yine kök iki artı birdir. Bizden karenin alanı istiyor. Yani kök iki artı birin karesidir alan. O da birincinin karesi iki, ikincinin karesi bir. Çarpımlarının iki katı iki kök iki olur. Yani cevap üç artı iki kök iki olacak. Evet. Şimdi taban ayrıtı dört birim, yüksekliği üç birim olan kare dik prizma biçimindeki peynir eşit aralıklarla dikey olarak üç kez, yatay olarak iki kez kesiliyor. Yani şu dilimlere ayrılmış. Toplam dört, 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 üç tane on iki bir, e, dikdörtgen prizmaya ayrılmış veya kare prizmaya, öyle diyelim. Bir birim oluyor mu? Evet. dört tane var. bir, bir doğru. Kare prizma olacak. Şekil bir, <clears throat> Şekil birdeki dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı nedir? Şimdi bir prizmanın yüzey alanını kısa yoldan bulmak istiyorsanız görünen yüzlerin iki katı kadar da e, alanı vardır. Yani görünen yüz neyse görünmeyen o kadar yüz vardır. Dolayısıyla şuralar bakın bir, bir.
Ee, burada kaç tane olacak? Ee, dört, sekiz, on iki tane dedik değil mi? O zaman burası bir, on iki olur. Şurası on iki olur. Burası bir birim. Yüksekliği dört birimmiş. Şimdi görünen yüzeylere e, bakarsak. Bakın şeklimiz aslında şöyle bir şey oldu. Şimdi gördüğümüz üç tane yüzey var değil mi? Ön yüz, sol yüz, üst yüz değil mi? Görünen yüzler. Sol yüz ne yapar? Gerçi burada e, şeyden sağdan bakıldığı için ben ters çizdim. Yani şurayı görüyoruz. Ön yüzü ve üstü görüyoruz. Burada sağ tarafı, biz sol tarafı görüyor şeklinde çizdik. Bir şey değişmiyor. Yani şurası dörde bir olduğu için burası dört. Burası on ikiye bir olduğu için üst taraf on iki. Ön yüzde ne yapar? on ikiye dört olduğu için e, bu da kırk sekiz. Görünen yüz ön kırk sekiz. E, yan, yan taraf dört. E, üst tarafta on iki. Toplarsam e, burası altmış dört yapar. Görünen yüz altmış dört, iki ile çarparsam yüz yirmi sekiz yapar. Cevap E şıkkı olacaktır. Evet. Başarılar diliyorum tekrardan. Görüşmek üzere.